Selamlar arkadaşlar. Hepinize merhaba. Bugün ne yapıyoruz? Yine koyunları saldım. Koyunlar bu tarafta otluyorlar. Şu arada bir dere var. O dereye doğru gitmek istiyorum. Ee, bugünlerde kafamda şey var. Sepet örmek istiyorum arkadaşlar. Bildiğiniz sepet, hani ağaç dallarından örerler ya. O sepetten yapmak istiyorum. Bir tane ağaçtan bahsetmişti burada Sefer. Ne bilen ben Sefer var ya. Ee, onun bahsettiği bir ağaç var. Şimdi gidip o ağacı arayacağız. Ee, istedim ki siz de benimle birlikte gelin. Gidelim bakalım o ağaçtan var mı? Varsa nasıl örülür bilmiyorum. Ama deneyeceğim. Bir sepet yapmak istiyorum arkadaşlar. Ee, o yüzden ee, şimdi hem o tarafa doğru gideceğiz. Hem güzel bir keşif yaparız. Bir gezeriz. Hem de o ağaçtan olup olmadığına bakarız. Şimdi kamerayı ön tarafa alacağım. Ondan sonra devam edeceğiz. Hadi gidelim. Tekrar selamlar arkadaşlar. Umarım bu sefer kayda gireceğim. Ee, bu galiba onuncu seferdir kayda giremiyorum. Neyse, girdik sayılır şimdi. Ee, kafam saçma sapan, e, böyle biraz garip hissediyorum. Belki de ondandır. E, etrafımdaki negatif insanlar ve negatif olaylar bana negatif hissettiriyor. Galiba o yüzden. E, neyse, bu konuda konuşmak istemiyorum şimdilik. E, dereden yukarı doğru yürüdüm. E, o yürüdüğüm alanları e, kameraya almadım ki çok fazla yer kaplamasın, çok fazla zaman almasın diye. E, burayı yaklaşık dört yıl önce keşfetmiştim. Küçük bir dere ama çok güzel bir dere. E, acayip güzel e, yukarı doğru e, manzaraları ve şelaleleri var. E, bu dere yaklaşık Temmuz, Temmuz sonuna kadar akıyor. Sonra yavaş yavaş kayboluyor tabii su. Ondan sonra yağmurlar başlayınca tekrar akmaya başlıyor. E, orman işletmesi bu derenin sağında ve solunda kesimler yaptı. Ben etkilenir diye düşünmüştüm ama çok da etkilenmemiş. Hadi yavaş yavaş gidelim. Ee, bu derenin keyfini çıkaralım. Ee, dediğim gibi saçma sapan hissediyordum kendimi. Ama buraya gelince içim açıldı. Bu güzel manzarayı görünce. Umarım sizin de içiniz açılmıştır. Bir de şu gimbal'ı kontrol etmeyi tam olarak öğrenirsem acayip mutlu olacağım. Bu arada burada bir tane ağaç sökülmüş arkadaşlar. Bakın. Sökülmüş ve devrilmiş. Neyse. Biz devam edelim ileri doğru. Bakın dere buradan ne kadar güzel akıyor. Şöyle kilitlemeyi öğrenirsem bunu daha da güzel olacak ama galiba gimbal'ı biraz çalışmam lazım. Neyse. Devam edelim yukarı doğru. Tabi bu taşlar da acayip kaygan. Kayıp düşmeden yürümek lazım.
Bu derenin aşağısında arkadaşlar o bahsettiği seferin sepet örmek için bahsettiği ağaçlardan gördüm. Hatta benim kaşık yaptığım akdavulga ağacından da varmış. Dönüşte onları gösteririm size. Ama önce dedim dereyi bir gezelim. Bakın burada da çok güzel bir e, minik şelalecik var. Şuradan su çıkıyor. Su çok temiz ve biraz içiyorum hatta şu anda. Çok da lezzetli bir su. Devam edelim bakalım yukarı doğru. Kaz Dağları'nın özelliği bu arkadaşlar. Kaz Dağları'nda her yerden su fışkırıyor. O yüzden Homeros İlyada destanında şey demiş ya, bin bir pınarlı İda diye bahsetmiş buradan. Bakın arkadaşlar şuranın güzelliğine bakın. Dediğim gibi burası yaklaşık Temmuz'a kadar böyle akan bir dere. Ee, ve ben burayı çok seviyorum. Bu yukarılara daha önce bir kere gelmiştim. Ama yolları bayağı değişmiş. Orman işletmesi bayağı bir kesim yapmış sağda solda. Biraz da zor. Ciddi tırmandık şu anda. Bakın size yavaşça şöyle göstermeye çalışayım. Şu karşıları kestiler. Orman işletmesi o karşılarda kesim yaptı. Buralarda henüz bir şey yok. Umarım başka kesmezler zaten. Bu tarafı kesmediler yani. Bu taraf düzgün şu anda. Sağ tarafı kestiler. He, bakın arkadaşlar. Kaşık yaptığım akdavulgu diyordum ya. Akdavulgu ağacı bu arkadaşlar. Koca yemiş ağacının erkeğiymiş bu. Bu meyve vermiyor. Ama e, kerestesi çok güzel kaşık oluyor. Oldukça sert bir kerestesi var. E, ben kaşıkları bundan yapıyorum. Hatta bir iki tane kupa da yaptım. Şey, e, kuksa da yaptım. E, bu akdavulgu denen ağaç bu arkadaşlar. Merak ediyordunuz hangi ağaçtan yapıyorsun kaşığı diye. Tabii bu küçük bir ağaç. Bunun derenin alt tarafında büyükleri var. Onlardan alıp yapmıştım. Devam edelim bakalım ileri doğru. Yine bu derenin içinden geçelim. Düşmeden gidebilirsek ne güzel olacak. Evet. Geldik. Daha önce galiba buralara kadar çıkmış mıydım? Hatırlayamadım. Buraları hatırlayamadım. Buralar değişmiş biraz. Buralar değişmiş.
Yo, evet evet çıkmıştım, hatırladım. Hatırladım şu kayaları. Hatta ilk geldiğimde bir tane anne domuzla yavru domuz görmüştüm burada. Şu ileride bir yerde yuva yapmışlar. Suya yakın bir yere yuva yapmışlar. Bir tane anne domuzla yavrusu vardı. Bu derede balık var mı diye soracaksınız. Balık yok. Çünkü bu dere e, yazın ilerleyen dönemlerinde kuruyor. Yani dört ay akmıyor ama yaklaşık yedi sekiz ay sürekli akan bir dere. Şuraya bakın arkadaşlar. Çok güzel değil mi? İnsanın içi açılıyor resmen ya. Kendimi inanılmaz iyi hissettim şimdi. Dediğim gibi etrafımdaki olaylar ve etrafımdaki negatif insanlar beni çok etkiliyorlar. Ee, ben daha önce de söylemiştim ya. İnsanları artık iyi insanlar ve kötü insanlar diye ayırmıyorum. Gerçek insanlar ve sahte insanlar diye ayırmaya başladım. Yani iyi ama sahte bir insan olacağına kötü ama gerçek bir insan olsun benim tercihim. Ee, gerçek insan, kötü insan derken neyi anlatıyorum aslında? Size nasıl örnekleyebilirim? Köpeklere örnek verebilirim arkadaşlar. Köpekler yüzde yüz gerçektir. Duyguları yüzde yüz gerçektir. Sizi sevdiyse kuyruğunu sallar, sevmediyse dişini gösterir. Hiçbir köpek kuyruk sallayıp da yanına gittiğinizde sizi ısırmaz. Ama insanlar ne yazık ki öyle değiller. İnsanlar çıkarları uğruna, zorunlulukları uğruna ya da bir sürü nedenden dolayı size başka görünüp çok daha başka davranabiliyorlar. Ee, bu insanlar da beni çok yoruyor. Artık çok net karar verdim. Hayatımdan bütün sahte insanları çıkaracağım. Ben çok azimliyimdir. İnsanları kazanmak için, insanları kaybetmeyi kolay kolay sevmem. Kazanmak için çok çaba, çaba sarf ederim. Çok kazanmaya çalışırım ama olmayınca da olmuyor bazen. Ne yaparsanız yapın, e, müdahale edemiyorsunuz. Çünkü insanları değiştiremiyorsunuz. O yüzden sizin ne kadar azimli olduğunuz değil, insanların size ne kadar geldiği önemli.